Darbeyi.
Türkiye'de özel sektörün tamamını temsil eden Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve üç yüz altmış beş Oda Borsa olarak seksen bir ilde yapılan ortak açıklama ile on beş Temmuz iki bin on altı tarihi gece saatlerinde gerçekleşen darbe kalkışması İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu tarafından da kınandı.
Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu olarak karşınızdayız.
İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Hakkı Yılmaz'ın okuduğu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ortak açıklamasında bizler gücünü sandıktan, yetkiyi milletten almayan bir idare istemiyoruz vurgusuyla demokrasi vazgeçilmezimiz, milli irade gücümüz, kardeşliğimiz, geleceğimiz ilkesine dikkat çekildi. İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu açıklamasında şöyle denildi.
Türkiye'de özel sektörün tamamını temsil eden Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve üç yüz altmış beş Oda Borsa olarak seksen bir ilde bu ortak açıklamayı aynı anda yapıyoruz. on beş Temmuz gecesi milletimiz ve milli kurumlarımız demokrasimize kasteden alçakça bir saldırıyı önlemiştir. Halkımız sandığa ve demokrasiye sahip çıkmıştır. Darbe girişimi haberleri ortaya çıktığı gece birliğimiz ve Oda Borsa camiası olarak tepkimizi ilk anda ortaya koyduk. Bu hain kalkışmanın başarısızlığa uğraması, Türk milletinin birlikte duruşu, kararlı tutumu ve demokrasiye sahip çıkma iradesiyle mümkün olmuştur. Ülkemizin bütün kurumlarının, siyasi partilerimizin, sivil toplumun, basın kuruluşlarımızın demokrasiyi sahiplenmiş olmasından herkes büyük bir mutluluk duymalıdır. Demokrasi düşmanlarına karşı iktidarı ve muhalefetiyle siyasi partilerimizin ve siyasetçilerimizin gösterdiği birlik, beraberlik ve kararlı duruş en büyük takdiri hak etmektedir. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Meclis Başkanımız, Başbakanımız ve meclisteki tüm siyasi partilerimizi junta heveslileri karşısındaki dik duruşlarından dolayı yürekten kutluyoruz. Gözü dönmüş darbecilerin saldırılarına büyük bir sebatla direnen, böylece Gazi unvanını bir kez daha hatırlatan meclisimizle gurur duyuyoruz. Bu darbe girişimi karşısında direnen, tavır sergileyen herkese, başta kahraman emniyet görevlilerimize ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli mensuplarına gönül dolusu teşekkür ediyoruz. Onlara minnettarız. Ama en çok darbecilerin silahları karşısında kahramanca direnen milletimizin azim ve cesaretiyle hepimiz kıvanç duyuyoruz. Bizler gücünü sandıktan, yetkiyi milletten almayan bir idare istemiyoruz. Ülkemiz için demokrasi dışında bir seçenek de görmüyoruz. Ordu içinde örgütlenmiş bu terörist çetenin tamamen ortaya çıkarılmasını ve adalet önünde hesap vermesini bekliyoruz. Hayatını kaybeden kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet, kıymetli ailelerine sabırlar, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Milletimiz onları daima minnetle ve rahmetle anacaktır.
Değerli basın mensupları, Allah'a şükür milletimizin sağduyusu, feraseti, cesareti ve Allah'ın yardımıyla bu belayı, bu fitneyi durdurduk. Bu şerden hem demokrasimizi hem de birlik ve beraberliğimizi daha da güçlendirerek çıktık. Hepimiz demokrasi konusunda toplumda sağlanan büyük mütabakatın değerini bilmeliyiz. Şimdi çok daha güçlü olmak, birbirimize daha fazla sarılmak, birbirimizi daha fazla sevmek zorundayız. Çünkü bizi biz yapan, bizi ayakta tutan, bizi millet yapan unsur budur. Ülkemizi kaosa sürüklemek isteyenlerin tuzağına asla düşmeyeceğiz. İş dünyası olarak daha fazla çalışma, üretme, istihdam sağlama zamanı diyoruz. Geçmişte olduğu gibi bugün de yarın da Türkiye Odalar Birliği ve üç yüz altmış beş Oda Borsa olarak demokrasiden, milletimizden, devletimizden yana olmaya devam edeceğiz. Ülkemizin birliğine, kardeşliğimize ve demokrasimize karşı olanların da karşısına dikileceğiz. Özel sektör olarak ülkemiz ve milletimiz için daha büyük bir azimle çalışacak ve Türkiye'yi büyük hedeflerine taşıyacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözünü hep aklımızda tutarak ülkemiz için durmadan çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz. Yeter ki birlik ve beraberliğimizin kıymetini aklımızdan çıkarmayarak omuz omuza verelim. Yeter ki birbirimizi sevelim, birbirimize inanıp güvenelim. Bu vesileyle halkın iradesi dışında hiçbir iradeyi tanımayacağımızı, demokrasiden vazgeçmeyeceğimizi ve darbe girişimlerini kabul etmeyeceğimizi bir defa daha vurgulamak istiyoruz. Devletimiz ve ülkemiz var oldukça biz de varız. Demokrasi varsa hepimiz varız. Allah ülkemize ve milletimize bir daha böyle acılar yaşatmasın. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.